Sen Dakika Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz sevgili seyirciler. Gündemin geride kalan haberleriyle yine karşınızdayız. Gün geçmiyor ki stüdyomuzda teknik bir arıza olmasın. Bu seferki teknik değil, sandalye, masa, cam, çerçeve ne varsa götürmüşler. Biz ilk haberi size anlatırken bir taraftan onların dönmesini bekleyebiliriz. Adana'da bilim şenliği düzenlendi. Yeşil ve siyah zeytinleri birbirinden ayırabilen müthiş makine inanılmaz ilgi görüyor.
Zeytinleri siyah ve yeşil diye ayrı karışık olarak koyduğumuz zeytinleri siyah ve yeşil kaplara ayrı ayrı ayırıyor. Otomatik olarak.
Gösterir misiniz nasıl?
Siyah zeytini atıyorum. Aynı zamanda ekranda okuyor. Yeşili attım şu an. Tekrar yeşil attım. Karışık olarak rastgele atıyorum. Attım. Şuradan kaplarıma bakıyorum. Şöyle tamamen ayrı kaplara yerleştirmiş.
Gerçekten müthiş bir buluş olduğunu söyleyebilirim. En azından kahvaltıda işe yarayabilir. Ha, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, teşekkür ederim. Sıradaki habere geçiyoruz. Erzurum'da düzenlenen en hızlı çay içme yarışmasında Mehmet Karagöl üç dakikada dört bardak çay içti.
Evet, buraya yeni çay alıyoruz. Yeni çay alıyoruz, yeni çay alıyoruz.
Tahminen dört bardağı ne kadar sürede içersiniz? Soğutmuyoruz. Çaylarımızı soğutmuyoruz öyle tabii değil. Evet, üç yarışmacı dört bardak çayı üç dakika süre içerisinde tüketecekler. İlk öncelikle üç dakika içerisinde kim bu bardaktaki çayları daha önce tüketirse birinci o şekilde belirleyeceğiz. Evet. Müziği biraz kapatabiliriz aslında. Sesin daha iyi duyulması adına. Yarışma içinde boğazlarımızı harcamayalım. Yavaş yavaş içebiliriz.
Kendisini tebrik ediyor ve sıradaki habere geçiyoruz. Sivas'ta küfürsüz yaşam için yüzlerce kişi bir araya geldi. Motosikletlerle yola düşen yüzlerce kişi önlerinde giden bisikletli çocuklara içlerinden küfür etmiştir diye tahmin ediyoruz.
Kongre Anadolu Lisesi olarak hazırladığımız Küfürsüz Yaşam Projesi kapsamında toplumumuzda giderek yaygınlaşan küfürlü ve argo konuşmanın azaltılması ve önlenmesi üzerine farkındalık ve bilinç oluşturmak amacıyla düzenlemiş olduğumuz farkındalık sürüşü ile argo ve küfür kullanımına ilişkin bilinç oluşturmayı ve bu bağlamda bu hususa halkımızın dikkatini çekmeyi amaçlamış bulunuyoruz.
Aha, aha, gördün mü gününü? Aha, aha, daha göreceksin düğünümü. Aha, aha, gördün mü gününü? Aha, aha, daha göreceksin düğünümü.
Tokat'ta Osmanlı'dan günümüze gelen sık dişini helasında çalışmalar başladı.
Akustiği görüyor musunuz arkadaşlar?
Seyirciler, vay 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 vay, vay şu başımıza gelenler, vay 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 vay, vay anasını sayın seyirciler, vay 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 vay, vay şu başımıza gelenler.
Akustiği görüyor musunuz arkadaşlar?
Güney sahilleri cayır cayır.
Çalkala çalkala. Cadı kazanına fırlat. Her şeyi bir bir yak. Asabi hallere gerek yok. Aa.
Aydın'daki arenada boğa güreşleri düzenleniyordu. Boğası arenada güreşen kadın boğanın kendisinden daha heyecanlıydı.
yirmi beş Eylül Kötekli Boğa Güreşi, Elçi Şen, Cengiz Acar, Ahmet Baştuğ, Kerim Aslan ve Kerimoğlu Metal. yirmi beş Eylül'de Kötekli'de. Ayrılsın mı diye masa hakemlerimiz soruyor. Alkışla cevap verelim. Berabere ayrılsın mı? Tamam ortaklar. Müdahale edin.
Tamam, açılın bakalım, açılın. Hava muhalefeti bozuyor. Mehmet Dalda Karayılan Nazilli. Köşten Pehlivan Ali. Hakan'ım kamyonu biraz daha ileri al. Hakan abi, Hacı abim. Evet. Sahanın alt başında Haşmet, Kasap Haşmet, Ala ve rakibi Erol Evran güreşlerine başladılar. Açılın bakalım. Günay abi dikkat et. Günay Kocabey kapıya dikkat edin.
Gündemin başından def ettiği haberlerle karşınızdaydık. Yeniden görüşünce değin hoşça kalın. Ne var sanki bül bültenden sonra evlilik programı olacakmış da beni kastırıyorsunuz.
Ya hadi abi hadi.